Son 20 saniye.
Şu anda Aliağa'da Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Cumhuriyetimiz 100 yaşında. Kutlu olsun. Bu özel güne, bu unutulmaz güne yaraşır bir gösteriyle sizlerle birlikteyiz. Ege'nin incisi Aliağa'mızın semalarında şimdiye kadar gerçekleştirilen en büyük drone gösterisini izleyeceğiz. Gökyüzünde binlerce drone, Cumhuriyetimizin 100. yılına özel bir yazılımla bu muhteşem güne damgasını vuracak. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyetimizi yaşatmaya devam ediyor. Cumhuriyetin sönmez ışığı altında bir ve beraber geleceğe emin adımlarla ilerliyoruz. Ey Türkiye'm, baştan başa memleketim, ağladığım senin içindir, güldüğüm senin için. Sen öpüp başıma koyduğum ekmek gibisin. Ey mavi göklerin berrak kırmızı uçuşu, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanları yutuptur. Bu cumhuriyet, Nene Hatunların, Hasan Tahsinlerin, Sütçü İmamların ve daha nice isimsiz kahramanın omuzlarında yükseldi. Ruhları şad olsun. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Anadolu'nun bağımsızlık ateşinin filizlendiği Türkiye Büyük Millet Meclisi ve o meclisten bir ses yükseldi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Işık var orada. Orada daha iyi Apo. Orası Işık ışık.
Ey kutlu Cumhuriyet! 100 yaşındasın. Daha ebediyete gidecek yolun başındasın. Daha nice yüzyıllar payidar ve özgür kalacaksın. Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları.
Bir güneş gibi aydınlatırız.